Yaptığımız mikro kazanım analizlerine raporlar kısmından girip ölçme değerlendirme raporları, mikro kazanım analiz raporuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çıkan sayfadan ders seçimini yapıp sınıf seviyesini seçimini yaparak raporlayabilirsiniz. Burada yaptığımız ders seçimi sınıfların derslerini bağladığımız ana ders üzerinden yürümektedir. Sınıf seviyesini 9. sınıf olarak seçiyorum ve ara dediğimde fizik dersine ait 9. sınıfta oluşturulmuş tüm sınav sorularının başarı ortalamalarını ve sınav sorularını getiriyor. Buradaki sıralamanız sınava eklediğiniz soru sıralamanızla aynıdır. Örneğin fiziksel niceliklerle ilgili bir sınavda 3 soru, ikinci sınavda ise 1 soru sormuş. Bunu nereden görüyorum? Sınav adı kısmında bakın. Birinci dönem birinci yazılı, birinci dönem birinci yazılı, birinci dönem birinci yazılı. Yani birinci dönem birinci yazılıda 3 tane fiziksel niceliklerle ilgili ölçme yapmışım. İkinci yazılımda ise bu konuyla ilgili bir tane soru sormuşum. İkinci yazılım henüz hesaplamaya dahil olmadı çünkü sınavın zamanı gelmedi. Ancak ilk 3 sınavın ortalamasını, başarı ortalamasını sınıf seviyesinde burada görmekteyim. 78,96. Buradaki soruların zorluk dereceleri sırayla 5 üzerinden 3 puan, 1 puan ve 1 puan olarak gözüküyor. İkinci yazılıda sorduğum soru ise 5 üzerinden 2 puanla notlandırılmış. Bu şekilde bütün yazılılarımın notlarını burada görebiliyorum. En altta gördüğünüz sıfırlar ise yeni yazılımdaki henüz öğrencilere uygulanmamış olan gördüğünüz gibi ikinci yazılılar olarak gözüküyor. Sorular. Buradaki başarı ortalamalarını hızlıca aslında buradan bakarak çocukların hangi kısımda eksik olduğunu ve tamamlamayı nereden yapacağımı görebiliyorum. Örneğin öz kütle grafiklerinde sınıfın ortalaması ya da şubelerin ortalaması, 9. sınıfların ortalaması 41,67. O zaman benim burada bir tamamlama yapmam lazım. Hemen altına bakalım. Fiziksel nicelikler kısmında 9B'nin düşük olduğunu görüyorum. Yukarıda gördüğümüz 9A'nın ortalamasıydı 78,96. Burada ise aynı soruda 9B'nin verdiği cevapları görüyorum. Hemen altında fiziğin alt dalları ve uygulama alanlarını görüyorum. Burada da 39'luk bir ortalamaları var. Demek ki burada da bir problem var.
Yukarıdan devam edelim. Öz kütle grafikleri ile ilgili acaba hangi öğrencimiz hangi puanı almış? Bir bakalım sonuçlara. 9. sınıftaki tüm öğrencilerin bana maksimum alabilecekleri puanlar ve cevaplarından aldığı puanlarla başarı ortalamalarını gösteriyor. Buradaki listemiz. Buradaki yüzde başarılara baktığımızda genelde öğrenciler bu soruyu ya tam biliyor ya da hiç bilmiyor şeklinde. Gördüğümüz gibi şurada tamamıyla yanlış yapılan, burada da tamamıyla doğru yapılan bir dağılım var. Burada tabii ki sınava eklenen soru sayısı buradaki yüzde ortalamayı değiştiriyor. Yani bir sınava kaç tane mikro kazanım eklediğinizle ilgili bir durum. Bu şekilde kazanım bazında öğrencilerin başarılarını, sınav bazında yine öğrencilerin başarılarını ve sınavın içindeki mikro kazanımların ortalama dağılımlarını görebilirsiniz.